Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Benim adım Bilge Lina.
Benim adım Musab Emin. Şimdi ne yapacağız? TikTok Family Challenge yapacağız. Biz oyunlar çekeceğiz. Oyunlar oynayacağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Hadi başlayalım. Oyunlarımızı hazırlayalım, geliyoruz.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim annem saçımı çok güzel yaptı.
Evet, saçlarını çok güzel yaptı diye çok beğendi bugün yaptım saçlarını.
Evet. Hadi hazırlayalım, geliyoruz.
Evet. Tamam, ilk oyunumuzu hazırlayalım. Sonra buradayız. Tamam.
Evet. Arkadaşlar ilk oyunumuz peçete ıslanırsa kaybederiz. Arkadaşlar şimdi bardağımızı üstüne koyacağız. Altında peçetemiz var. Oyunun amacı peçeteyi ıslatırsan kaybedersin. Şimdi
Şimdi ilk Musab Emin başla bakalım o zaman sen.
ilk ben dökeceğim. Biraz hızlı dökmemiz lazım.
Evet. Yani taşıran kaybediyor aslında. Tamam, şimdi ikinci su.
Bilge döküyor şimdi.
Şimdi Bilge döküyor. Dök bakalım Bilge.
Hızlı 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 hızlı.
Evet, taşıran kaybediyor. Hadi bakalım kim taşıracak? Evet, alayım şimdi bardağı. Tamam, dökebilirsin.
Şimdi ben dökeceğim.
Dök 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 dök.
Bekle.
İnan sen de.
Kocaman bardak. Kocaman hemen hemen hemen. Koy koy.
Bakalım ne kadar dökecek. Taşırmayacaksın Bilge. Taşarsa kaybedersin. Bilge, taşırmayacaksın. Tamam. Tamam Bilge, bence yeterli. Şimdi taşarsa kaybedersin. Tamam, şimdi sıra Musab'da mı? Hadi Musab, taşırmaman lazım.
Tamam bekle.
Tamam, şimdi sıra Bilge'de. Eyvah.
Dur dur. İki elini tut.
Taştı mı? Taşmadı.
Taşıdı. Taşıdı.
Evet, taşmadı.
Taşmadı.
Şimdi sıra Bilge'de.
Aa, taşırdı.
Aa, Bilge taşırdın. İlk oyunu Musab kazandı.
Ben içeyim.
İçme. <laughs> İlk oyunu Musab kazandı. Tamam.